Ay buyurun buyurun. Hoş geldiniz odanıza. Burasını da balayı odası gibi düşünün. Ay size layık değil ama idare edin artık.
Pijamalarını giy istersen.
Denedim ama olmadı.
Dur, dur, dur. Tamam. Sen giy gömleğini.
Ben sözümü tuttum. Olmaz diyeni oldurdum. Sıra sende.
Bu Derya verdiği sözü yerine getirdi. Devamı burada olsun inşallah.
Gelin yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.